Değerli dinleyenler, şimdi Mehmet Akif Ersoy'un Safahatından Meyhane isimli şiiri arz ediyoruz. Sadeleştirilmiş metinden okuyacağız. Bir bayağılık havası esip coşmakta içinden, kenarından. Yücelik ruhu kaçmakta içinden, etrafından. Çıkar bin ümitsizlik iniltisi titreyen toprağından, iner bin mezar karanlığı geceler yağdıran fezasından. Gelir feryatlar inleyen dilsiz taşlarından, yıkılmış yuvalar sanki çıkmış da mezarından. Hasret ağzını açmış çatlak ve yarık duvarlarından, sönük sönük titreyen kandilinden etrafa bir matem dumanı çökmekte. İçerideki toz ve dumandan da sanki sönüp gitmiş ocaklar yükselmekte. Bir kere giren bu dünya hayatından pişmanlık duyar, çıkan da artık dünya işlerine yabancılaşmıştır. Buraya girenlerin yüz suyu içkiler gibi yerlere dökülmüş. Ümitleri de kırık bir kadeh gibi gene yerlerde sürünmekte. İnsanlık ruhu şarabın kızıl dalgalarında boğulmuş, içkiyi verenin çirkin suratında ise melunluk okunmakta. Şu ayyaşa bak. Kafasında ne geçmiş ne gelecek düşüncesi var. Dermanı kalmamış ellerinde tuttuğu yakıcı zehirle en genç çağında ömrünün bitmesini bekliyor. Gücelik alnında hayatının acılığı derin izler bırakmış. Melalle sararmış, derin buruşukluklarla dolu alnında, manasız alın yazısına dair bundan başka bir şey de okunmuyor. Bir de dilsiz ve donmuş bakışlarında ebedi bir unutkanlık sezilmekte.
Orijinal bölüme geçiyoruz. Canım sıkıldı dün akşam. Sokak sokak gezdim. Sonunda bir yere saptım ki önce bilmezdim. Bitince bir sıra ev, sonra bir de virane dikildi karşıma. Bir han kılıklı meyhane. Basık tavanlı, karanlık sefil bir dükkan. İçinde bir masa yahut civar tabutluktan atılma çok ölü görmüş acıklı bir teneşir. Yanında hurdası çıkmış bir eski püskü sedir. Sakat, bacaksız 10-15 hasırlı iskemle, kırık dökük şişeler, bir de çinko tepsiyle 5-10 kadeh, 2-3 testi, sonra tezgahlık. Eden yan üstüne devrilme kirli bir sandık. Sönük sönük yanıyor rafta isli bir lamba. Önümde bir küme, fes, takke, hırka, salta, aba. Kımıldanıp duruyorken sefil bir sohbet. Bu isli zulmete vermekte büsbütün vahşet. Kuzum Dimitri, bu akşam biraz ziyadece ver. Ziyade anladık ama ya içtiğin şişeler? Çizersin. Öyle mi? Lakin silinmiyor çetele. Bakın tavan tebeşirden görünmez oldu. Hele! Bizim peşin paramız almadın mı dün kuruşu? Ayol tükendi mezen. Bari koy biraz turşu. Arattı kendini ustan, dinince dinlensin. Hasan be, sen de nasıl nazlı nazlı söylersin, nedir o türkü? Aman başka yok mu? Ha şöyle. Ömer ne nazlanıyorsun? Biraz da sen söyle. Nevazil olmuşum Ahmet. Bırak, sesim yok hiç. Sesin mi yok? Açılır şimdi bir imam suyu iç. Yarın ne iştesin Osman? Ne işteyim burada. Dimitri çorbacı doldur. Ne durmuşsun orada? O kim gelen? Baba Arif. Sakallı gel bakalım, yanaş. Selamun aleyküm. Otur biraz çakalım. Dimitri, hey parasız geldi sanma, işte para. Ey anladık akuzum. Sar be yoldaşım cigara. Aman bizim Baba Arif susuz musuz içiyor. Onun bir dalgası olmak gerek, tünel geçiyor. Moruk kaçıncı kadeh? Şimdicek sızarsın ha. Sızarsa mis gibi yer. Yatmamış adam değil ha.
Yavaş yavaş kafalar, kelleler kızışmıştı. Ağız, burun, hele sesler bütün karışmıştı. Dikildi ağzına baktım açık duran kapının, fener elinde bir erkek, yanında bir de kadın. 5-10 dakika süren bir düşünceden sonra, kadın da girdi o zulmet serayı menfura. Gözünde evri teessür, yüzünden huni hicap, vücudu raşe-i naçarı ye's içinde harap, teveccüh eyleyerek sonradan gelen babaya, demek taşınmalı artık çoluk çocuk buraya. Ayol nedir bu senin yaptığın, utan azıcık. Anan da ben de yumurcakların da aç kaldık. Ne iş ne güç, gece gündüz içip zıbar sade. Sakın düşünme çocuklar acep ne yer evde. Evet sen el kapısında sürün işin yoksa, getir bu sarhoşa yutsun, getir paran çoksa. Zavallı ben, çamaşır tahta her gün uğraş da, sonunda bir paralar yok, el elde baş başta. O tahtalar çamaşırlar da geçti, yok halim. Ayakta sallanışım zorladır, huda alim. Çalışmadın, beni hep bunca yıl çalıştırdın. O yavrucakları çıplak, sefil alıştırdın. Bilir mahalleli kim aldığın zamanda beni. Çeyiz çimenle donatmıştı bey babam evini. Ne oldu şimdi o eşya? Satıp kumarda yedin. Evet kumarda yedin. Hem de karşılarda yedin. Kızın yetişti alan yok. Nasıl olur ki soran şu sarhoşun kızı İffet değil mi vazgeç aman diyen kadınlara pek doğru pek deyip gidiyor. Bu söz zavallıyı bilsen ne türlü incitiyor. Benim güzel meleğim hiç de talihin yokmuş. Anan benim gibi sersem, babansa bir sarhoş. Necip de minderi koltukta geldi mektepten. Demiş ki kalfa, 8 aydır almadım hele ben ne haftalık ne de aylık. Senin baban olacak kumarcı, oğlu için az yesin de tutsun uşak. Kovuldum anne deyip ağlıyor zavallı çocuk. Ne yapsın annesi? Dünyada bir güvendiği yok. O bari bir adam olsun da kalmasın cahil demiştim, olmadı. Lakin kabahat onda değil.
O her sabah okuyordu gürül gürül cüzünü, ayırmıyordu kitaptan ne olsa hiç gözünü. Üç akşam oldu ki yoksun. Necip, babam nerede? Ben isterim onu mutlak demez mi? Bak derde. Sular karardı. Bu saatte hiç gezer mi kadın? O sarhoşun biri. Tut kim sokak sokak aradın. Nasıl bulursun ay yavrum? Yarın gelir belki dedim fakat çocuğun durmuyordu. Baktım ki avutmanın yolu yok. Komşunun Hüseyin ağayı alıp dolaşmadayım yatsı vakti dünyayı. Anam benim gibi evlat doğurmaz olsaydı, bu hali görmeden evvel gözüm yumulsaydı, herif şu halime bak, merhametli ol azıcık, bırak o zıkkımı içtiklerin yeter artık. Efendiler, ağalar, siz de bir nasihat edin, sizin de belki var evladınız. Hasan ne dedin? Bırak köpoğlu kadın amma çal çeneymiş ha. Benimki çok daha fazlaydı. Etme. Elbet ya. Onun için boşadım. Sen işitmedin mi Halim? Kadın lakırdısı gitmez kulağıma zati benim. Senin karım dediğin adeta pabuç gibidir. Biraz vakit taşınır, sonradan değiştirilir. Kadın bu sözleri duymaz, tazallüm eylerdi. Herif mezar taşı tavrıyla sade dinlerdi. Açıldı ağzı nihayet, açılmaz olsaydı. Taşıp döküldü içinden şu laneti ebedi. Cehennem ol seni hınzır, git boşsun. Ben anladım işi. Sen komşu iyice sarhoşsun. Ayıltınız şunu yahu. İlişmeyin, bırakın. Herif ayıldı mı bilmem, düşüp bayıldı kadın. Evet değerli dinleyenler, bu şiir de burada sona eriyor.